Misafirlerimiz geldi. Bizim koyun ağlı. Üç bölme yapmışız. Mor karamanlar burada, ak karamanlar ortada. İvesiler başta. Projenin amacı yerli ırkların ıslahı. Ee, bunların takibini falan yapıyoruz. Kuzu doğunca canlı ağırlığı nedir? Bir ayda canlı ağırlık kaça ulaşıyor? En verimli kilo artışında, et veriminde en iyisi hangisi? Süt veriminde hangisi? Ee, zaten biliniyor da hangisinin ne olduğunu, ne olduğunu millet biliyor. Ama asıl amaç bunların kayıt altına alınması. Pek bir çalışma yapılmamış yani TİGEM e, bu işleri sözde yapması gerekiyor. TİGEM'de pek bu işler yapılmamıştı. Gittik gördük. Üniversite yapıyor. Koç katımı yaptık. Eylül ayına girdik. Havalar serinledi. Koçları kattık. Mor Karamanların koçları çok iyi çalışmıyorlar. Tecrübeli değiller. Geçen senenin kuzuları. Aha bir tane suçlu burada. Beni duyuyor. Tecrübeli değil. Ak Karamanlar iyi çalışıyor. İyi çiftleşiyorlar. Botan burada, Botan. Botan iyi çalışıyor. İvesiler burada. Koyunumuz otuz beş, şey, ahırımız otuz beş metre arkadaşlar. sekiz genişlik. otuz beş metre uzunluk. Böyle bu tarafı beş metre ayırmışız. Yemlik yapmışız. Bu tarafta iki buçuk metre yol yaptık. Servis yolu. Servis yolunun o arka tarafını kullanıyoruz. Koyun sayısı fazla olduğu için. İnşallah koyunlarımız burada ebedi kalacaksa, şey yapacaksa burada burayı ikinci bir yemlik de atacağız. İki tarafı da kullanacağız. Bizim kesimlikler burada. Kesimlikler de ortalama yetmiş beş seksen kilodalar. yüz kilo olan var. Canlı yayın bu kadar.